18 yaşındayken bir gün İslam'ı anlatan videolar üreteceksin ve o videolar 22 dilde izlenecek deselerdi asla inanmazdım. Hem Türkçe hem de İngilizce hesaplarımızda özellikle kadınlara yönelik içerikler üretiyoruz. Hatta dünyanın dört bir yanından, Jamaika'dan Japonya'ya kadar birçok insanı kanalımıza konuk ettik.
Today I've been with the Eternal Passenger Women's Team. I have got to go and look at the madrasa and the Dawah Centre. It's been honestly an amazing experience. The sisters are so welcoming.
Yaptığınız hizmet bir nevi şu anda internetin kullanıldığı bir din ve ahlak eğitimi hizmeti. Sadece siz bugün eğitimini vermiyorsunuz, geleceğin eğitimini de yapıyorsunuz.
Thank you for everyone who's involved in this production for the Eternal Passenger, and thank you for everyone who's even volunteering. May Allah reward you for your good intentions and for your efforts and give you highest paradise, inshallah.
Adını bile telaffuz edemediğim ülkelerden insanlar bizim videolarımızı izliyor ve verilerimize göre o videolar dünyanın %88'ine ulaşıyor. Bu arada ekipte sosyal medya özelinde bölüm okuyan kimse yok. Hatta çoğu kişi sağlık mezunu. Online ekibimizle birlikte kadınlardan oluşan 80 kişilik bir ekibiz ve inanın yapmak istediğimiz projeleri yetiştiremiyoruz. Her çalışmamızda Allah'ın yardımını öyle hissediyoruz ki zorlandığımız anlarda, ya olmayacak bu işi beceremeyeceğiz diye ümitsizliğe düştüğümüzde hiç beklemediğimiz bir kolaylık oluyor ve acizliğimizi dibine kadar hissediyoruz. Bu arada Uhre sadece bir sosyal medya ofisi değil, aynı zamanda bir medrese. Kur'an-ı Kerimlerin okunduğu, tefsir derslerinin yapıldığı ve aynı zamanda sosyal medya çalışmalarına yer verilen özel bir medrese. Bugün biraz duygusalım çünkü bugün Uhre'nin yıl dönümü. Tam 7 yıl önce bugün ilk adımı atmıştık. O günden bugüne namaza başladım, tesettüre girdim, hayatım değişti gibi binlerce mesaj aldık. Birçok insanın Allah'ı tanımasına şahit olduk. Ve her hikayede aslında farkında olmadan kendi hayatımızdan da bir parça bulduk. Sonsuza giden yolda iyi ki varsın Uhre. Peki Uhre senin hayatında neleri değiştirdi?